Evet. Başladık. Şimdi artık Brawl Stars'a vakit geldi.
Hadi ya kanka, kafayı yiyeceğim.
Dynamike Song yapalım demişsiniz. Kırar mıyız? Tabii ki de kırmayız. Yeni karakter hakkında diyeceklerim var. Oo. Yeni karakter hakkında diyeceklerim var arkadaşlar. Diyeceklerim yani iyi. Hasar iyi veriyor arkadaşlar. Çok iyi hasar veriyor. Denemiştim. Bayağı iyi. Bu krediyi alamam arkadaşlar çünkü bu yeni gelen Clancy'yi bekleyeceğim arkadaşlar. Clancy'yi bekleyeceğim. Mega kutu açmak için trompet oynuyorum. Çok da iyiyim denilemez. Ayrıca kanalımıza abone olup like atmak zorunda da değilsiniz ama atarsanız bizi mutlu edersiniz. Belli bir hedefimiz yok. Hobi olarak yapıyoruz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu kanalımın ilk videosu. Bugün sizlerle V S oynayacağız.
Farklı bir yere gitsene oğlum. Yanımda da kanal kurucusu farklı bir arkadaşım var.
First takedown.
Ya arkadaşlar görüyorsunuz işte. Ya görüyorsunuz. Ay. Özür dilerim. Evet. Yanımda da arkadaşım var. Kanalın yani kanalın bir sahibi de ben, diğer sahibi de benim zaten.
Four takedowns left.
Güzel videolar çekiyorum. Yani öyle düşünüyorum. Sizler memnun musunuz bilmiyorum. Buna yakalanmasaydık iyiydi. Beceremiyorum ben bu oyunu ya. <laughs> Bu oyunda abi kill çalacağım. Bak. Dynamite Song Putoria. Mo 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 mianai. Mo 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 nianai nianai mo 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 mianai. Bang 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 bang. Wang wang wang. Oh my god. Oh my gosh. Dynamite Song. Biri bizi izliyor.
One takedown left.
Emrah koş. Emrah. Emrah. Oğlum ya lanet olsun.
Emrah. Emrah. Gıcıladım ya. Hay. Anneni gıcıladım. Neyse, özür dilerim. Son kart görmem için elimden geleni yapıyorum. Ya pardon, sarı da var. İşte her neyse. Svetla Mina. Svetla Mina. Çıkı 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 wow. Aha. Haydi. Keşme ke me ke me ke ha. Uça bak. Yapamadık ya. Hayır olsun. Kedim de burada. Yıl iki bin yirmi dört. Bu kanalı ilerleteceğiz. Bu kanalı ilerleteceğiz arkadaşlar. Yapamazsın dediler, yaptık. Edemezsin dedi. Evet, bu Frank biraz sıkıntı videosu gibi gözüküyor. Yani biliyorum, bakın biliyorum. Arkadaşlar yalnız ben buraya kazıyor. İlk ben vurdum. Bam bam gim hop. Arkadaşlar bu arada Brawl Pass aldım. Ah. Arkadaşlar inşallah burada doğarız. Az önce çok iyi şeyler yaptım da videoyu açamadım. Ben şunu alırsam çok iyi olur. Alamayacağım büyük ihtimal. Abine gel. Abine gel diyorum. Abine gel ya. Neyse yedinciyiz. Ama bot gibi de. Ben onları halledeceğim şimdi arkadaşlar. Göreceksiniz. Sizin için. Arkadaşlar kedim bana sapık. Şaka şaka. Şaka şaka. E, diye. Post. Yani çok iyi Dynamite Song'um arkadaşlar. Mortis onu alırsan. Bu trampeti ben size göstereceğim. Ne oynasam? Savaş topu kullanırız. Hesabım böyle.
Öldük. Öyle bir zamanda açtım ki yani. Neyse, iyi ilerliyoruz ama. Hayır. Kader arkadaş. Kedim de yanımda bu arada. Ben bunları... Ya of, yapamıyor ya. Mal ya. Ya geri zekalı ya. Yedik ya. İmkansız oğlum. Muslera'yı gördünüz. Ben bir Muslera. Arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber bu pro oynayacağız. Bugün sizi oyunsuz bırakmamak için oyunlarımı test edeceğiz. Yanımda arkadaşım da var. Arkadaş neredeyse. Neyse başlıyor. Oyun arkadaşlar bu pro. Çok pro bir oyun. Evet ama sadece prolar oynayabilir. Evet. Ölmemiz gerek. Uy, kedim beni seviyor. Abi düşer. Heh. Evet çok iyiyiz. Arkadaşlar şu an efsane gidiyoruz. Evet. Bu oyunu varsa arka... bu oyunu bilen varsa yorumlara yazabilir. Bilen ve seven varsa yani. Biz severiz yani bu oyunu. Da yani böyle kötü dereceler çok hoşumuza gitmez. Neyse. Şimdi arkadaşlar şimdi bu oyunu oynayalım. Bu map de iyi. Ben kestirmeyi çok severim. O yüzden kestirme yaptık ama ölmemiz lazım. Çünkü kötü başlangıç. Dynamike song put oria. Tudoria. Mo mama mianai mo mama yanai yanai no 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 yanai weng weng weng. Du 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 du. Böyle bir başlangıç. Kim hayır demez. Evet, Tayfur Bingöl'ü severiz adam. Beşiktaşlı olanlar da beğensin. Bak, bu yaptığım Beşiktaşlara gelecek. Beşiktaşların e, bu değil, bu değil. Bu Fenerlere gelsin. Ya gerçi hiç kimseye laf etmeyelim. Fenerler değildir, Galatasaraylar değildir.
Bu oyunu rekor... Allah! Şunu adama baksanıza. Ya bu ben değilim, korkmayın. Abi adam oyunun bug'ını bulmuş. Şuna bak ya. Arkadaşlar yapabilir miyiz? Zor. Bak zor. Zor abi zor. Deneyelim mi lan? Hadi deneyelim. İlk başta şöyle bir şeyler yapıyor. Tamam. Hop. Hop hop. Ama oradan olmuyor. Şöyle yaptık. Okey. Okey. Haydi. Orada reklam geldi. Dur. Evet. Öyleyim. Bu şimdi tarihin Beşiktaşlılarına gelsin. Hadi. Bekle. Kötü oldu. Çıkmak zorundayım. Olmadı ya, bekle. Yapana kadar. Oldu. Diğerleri de olacak mı acaba? Hadi. Hadi. Yaptık. Bunu da yaptık da hızlı yapamadık işte. Önemli olan hız. Ah be, onu da yapsaydık bitiyordu. Neyse bir daha yapalım. Az önce çok yaklaşmıştık. Hadi tamam. Yavaşladığında onu kaçırdık. Kaçırdık arkadaşlar. Bekle öleyim de. Haydi. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci oyunumuzu oynayacağız. Ne oynayabiliriz? Ee, Stumble Guys kötü. Rise Up anlatayım size. Güzel oyun. E, mobil oyunu. E, tabii ki de mobil olmak zorunda. E, işte oyunu oynuyorsunuz. Çok eğlenceli. E, balonu patlatmamaya çalışıyorsunuz. Arkadaşlar hemen. İnternetsiz oyun bu arada. Bayağı eğlenceli. Biraz zor. Böyle balonu koruyorsunuz bu şeyle. Rise Up. Boş vakitlerinizde oynayacağınız bir oyundur. Rise Up. Çeşitli çeşitli parkurlar geliyor. Ben seviyorum bu yüzden. Bunu da yükleyebilirsiniz. Bazı bölümleri bir tık zor. Bu bölüme bakmayın. Bu bölüm bayağı bir kolay. Evet, geldik bu bölüme. Allah bak. Allah gittik. Görüyor musun? Bak. Şimdi Ne oynayabiliriz? Ee, arkadaşımla beraber Raft oynuyoruz. Onu da başka bir videoda anlatırım. Süper Gol oynayalım. Bu da eğlenceli, arkadaşlarınızla beraber seri kapışması yapacağınız bir oyun. Ne oluyor chat? Chat ee, ona kadarmış, okey chat.
Sen chat'in ne anlama geldiğini biliyor musun?
Arkadaşlar
Canlı yayında şey yapıyorlar ya böyle yanda yandaki ona chat deniyor yani normaldeki hayatta chat demek biraz mantıksız yani bence.
biliyorum biliyorum öyle.
Ha, yayında mısın?
Evet.
Canlı yayın.
Yo.
O zaman arkadaşlar diyebilirsin mesela YouTube'da. Bu arada ben abisiyim.
Evet.
Ben transseksüelim bu arada.
<laughs> Ya gerizekalı.
<laughs>
<laughs> Oo. Evet.
Arkadaşlar ben metroseksüelim.
Ya Kuzey sus.
Kedi seksüel. Arkadaşlar ben sabun.
Crivello. Quaresma. Spitella. Bu oyunda Allah hemen çıkalım. <laughs> Bu oyunda böyle Minecraft'ımız var. A P K Dead by Daylight var. Bunu e, bilen out. E, futbol oynayabilirsiniz. Roblox bilmiyorum. E, Pepper I O iki oynayabilirsiniz. WePlay var. O biraz sıkıcı tabii. Ay pardon, sıkıcı demek istedim. Bu Pro var. O da eğlenceli. Bir Stumble Guys var. Bir de Squad Buster, Battlefield Challenge, Squad Simulator falan fıstık. Bir de ya Kuzey, işte bunlar var arkadaşlar. Ee, size iyi bir içerik yapmaya çalıştım. Bu kadardı arkadaşlar.
Video sonu.
Video sonu ve video bitmiştir. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız.
早上好，中国。
Hocam.
Guys, it's Quandale Dingle here.
Sana video kapanışta.